Dördüncü Duvar Ekstra'dan herkese merhaba, ben Taha. Bugün konuğum Ilgım Öztekin'le Dördüncü Duvar yayını çekiyoruz ve yayına başlamadan önce Ilgım kendini bize tanıtır mısın?
Merhaba herkese. Ben Ilgım Öztekin. Ankara Üniversitesi Dil Tarih'ten mezunum. Oyunculuk Ana Sanat Dalı mezunuyum. yirmi beş yaşındayım. Öyle.
Çok güzel, çok öz oldu.
<laughs>
Şimdi malum pandemi dönemindeyiz. Ee, çok ciddi değişimlerin olduğu bir dönemden geçiyoruz. İkimiz de çok yeni mezun olduk ve ben kendi adıma T E D Üniversitesi'nde işletmeyi son dönemimde online ortamda okudum. Açıkçası bu yayında pandemi döneminde tiyatro eğitimi nasıl oldu? Biraz bunu merak ediyorum ve ilk sorum, pandemi döneminde dersleri nasıl işlediniz? Tiyatro eğitimi nasıldı? Bize bundan biraz bahseder misin?
Bahsederim ama ağlamayacağıma dair söz veremem. <laughs> Şu an şöyle, pandemi süreci bizim için, yani en azından benim için dördüncü sınıf öğrencisi olarak belki bir tık daha kolay olmuş olabilir diğer sınıflara kıyasla diye düşünüyorum. Çünkü dördüncü sınıfta çok fazla bir dersin kalmıyor. Hani teorik olarak çok fazla bir yükün yok. Pratik olarak da oyun dersleri, müzik, dans ve oyunculuk araştırmaları derslerimiz vardı. Onun dışında da mezuniyet tezimiz vardı ve ikinci dönem genellikle oyun ve sahne üstünde geçiyordu. Yani oyun çalışmak ve e, provalarla geçiyordu. Yani <laughs> koca bir dönem e, sahnede olacakken hiçbir şekilde sahneye çıkamamışız gibi oldu. E, pandemi süreci biz e, genel seyirci, seyircili genel prova yapmadan önce e, iki gün önce öğrendiğimiz bir süreç oldu ve hani e, bundan dolayı provalar iptal olunca biz de hepimiz eve e, kapanmak zorunda kaldık. Yani oyun çıkmıştı, tam e, tam bir akış almıştık, e, iki gün sonra seyirci önüne çıkacaktık derken e, çıkmayınca biraz üzücü oldu tabii. İçimiz biraz buruk kaldı. E, yani takdir edersin ki sen de hani e, kepi atamamak ya da efendime söyleyeyim e, mezuniyet tezini ne bileyim hocanın eline böyle gerçekten basıp da götüremeden e, ve aynı şekilde biz de hani tiyatro bölümünde özellikle seyircimizle buluşmadan son bir e, sahnede e, ne bileyim selam vermeden e, veda etmiş gibi olduk. O yüzden biraz kalp kırıcı, <laughs> buruk oldu. E, pandemi döneminde eğitime gelecek olursam da şöyle, eğitim süreci online olarak devam etti ama tabii ki bunu e, rayına oturtana kadar ufak bir tökezleme yaşadık. Çünkü hani ne olacağı belli değildi. Üniversitenin kendisinden hani e, direkt bir bilgilendirme çok net bir şekilde gelmemişti ilk başlarda diye hatırlıyorum. En azından benim için bulanık o dönem. Yani hani ne olduğumuzu şaşırdığımız için de belki ben hani o bölümü <laughs> silmiş olabilirim. Daha sonrasında Online bir şekilde, e, derslerimizi yapmaya başladık ama tabii ki hani müzik dersini takdir edersin ki piyano eşliğinde yaparken, e, artık hani teorik bir şekilde devam ettik. E, müzikaller üstünden ilerledik gibi. E, dans dersi tabii ki o da, e, izlediğimiz dans performansları ve işte fiziksel tiyatro, e, performansları üstünden hani, e, işlenildi. Böyle bir sürece girildi.
Şey merak ediyorum açıkçası. Ee, şöyle, üniversiteden üniversiteye bu altyapıya sahip olmakla da alakalı ama online eğitime geçiş bazı üniversitelerde uzun bir süreçte oldu.
Hı hı.
Bazı üniversitelerde çok hızlı bir şekilde oldu. Şimdi bazı alanlarda gerçekten online eğitim verilebilir. Mesela işletme bölümünde online eğitimle yüz yüze eğitimin arasında çok inanılmaz bir uçurum olmayabilir. Ama tiyatro alanında ben kesinlikle onu e, ya tahmin dahi edemiyorum neler yaşadığınızı. Ama online eğitimde yani yine de bir şeyler denendi mi? Böyle deneysel bir şeyler yaptınız mı? Atıyorum bir tirat oynadın mı? Zoom'da hocanla beraber öyle şeyler oldu mu?
Yani, e, şöyle söyleyeyim sana, e, hocamla beraber yani derste ya da arkadaşlarımla, e, tirat oynamadım. Çünkü hani dersin içeriği ona yönelik değildi. Hani oy-, artık tek, e, yükümüz oyundu, mezuniyet oyunuydu. Ondan dolayı yani herhangi bir, e, oyunculuk çalışması yapmadık. Ama ben, e, korona döneminde, e, dışarıdan, e, bizden mezun olan bir, e, yönetmenin, e, çekeceği bir korona ile alakalı belgesel üzerinden, e, Zoom üstünden provalar aldım. E, sahne çalıştım, e, tirat çalıştım.
Hmm.
Yani tirat çalışmış oldum, e, bir yandan da. E, ve o şekilde bir, e, prova sürecini deneyimledim. Evet, öyle bir deneyimim oldu ama derslerde böyle bir şey olmadı. Ha, alt sınıfların evet oldu. Yani, e, biliyorum ki onlar video kaydı da aldılar. E, veya, e, Zoom üstünden de, e, yanlış hatırlamıyorsam ders yaptılar diye biliyorum.
Ben, ben de Onur Aydın, ikimizin ortak tanıdığı kişi. Ee, Onur'dan duymuştum ve evet, selam olsun. Onur çok böyle yani biraz tabii ki çok sıcağı sıcağına anlamadığımız bir dönemi de geçiriyoruz ve ne kadar süreceğini de tahmin edemiyorum ben açıkçası. Yani ben şöyle düşünüyorum. Biz sonunda yakalandık ve gerçekten etkiledi. Dediğin gibi kep atamadık ve bizim mezuniyet törenimiz olmadı. Bilmiyorum sizde oldu mu?
Olmadı. <laughs> Ağlamaya başlayacağım şimdi.
Tamam, o zaman bu konuyu hemen geçiyorum. Ee, çok ciddi...
Yok yok geçme.
<laughs> Peki. Çok e, enteresan bir dönemdeyiz. Bu dönemde açıkçası bu sorumun altında bir soru olarak şey sormak istiyordum. Hani tamam, oldukça negatif bir dönem ama avantaj olabilecek bir şey oldu mu sence?
Bence kesinlikle oldu. Yani şöyle, e, ben bu arada yoga eğitmeniyim. O yüzden <laughs> hani, e, biraz bu süreçte, e, pozitif kalmaya böyle bir takıldım böyle gerçekten, e, pozitif kalacağım, pozitif kalacağım gibi bir, e, inada, e, girdim. Tabii ki hani her şeyin fazlası zarar ama <laughs> bu süreçte benim işime yaradı ve şey, kesinlikle avantajlı olduğunu düşünüyordum ilk başlarda. Hala düşünüyorum. Yani şu ara biraz muallakta, o yüzden çok emin değilim ama ilk başta şöyle bir şey oldu. Yani, e, bunu fazla şeylere ayıracak olursam bölümlere. İlk başta aa iyi tamam ya biraz dinlenirim. Şöyle bir hafta böyle bir oh kendime biraz vakit ayırırım. Hani provadan çünkü, e, çok yoğun çalışıyorduk gerçekten. E, ondan dolayı da hani çok va-, fazla kendine vakit ayıramıyorsun ya da hani belki de ayırmak istemiyorsun, bilmiyorum. Hani öyle bir dönem de oluyor. E, ve, ve dedim hani oh tamam şimdi, e, okumam gereken şeyleri okurum. Yok işte yoga yaparım. Yok işte ya ne istiyorsam film izlemek, her şey yani hani biraz kafamı dinlerim, dinlenirim dedim. <laughs> Ve sonra, e, ilk böyle bir sürece girdikten sonra Ee, şey ya tamam hani düzelecek her şey, yani bir ay sürer, maksimum iki hafta sürer gibi bir sürece girdim. Sonra baktım hani artık dönem bitiyor, hani ben mezun oluyorum ve online mezun oluyorum ve yani hani, e, bilmiyorum, çok içimize sinen bir şey değil. Ben şu an kendimi mezun hissetmiyorum mesela. Yani mezuniyetimi ben, e, anlamadım gerçekten, çünkü o tezimi vermem, yani şöyle söyleyeyim sana, bizim okulda, e, mezuniyet tezi önem taşıyor şu anlamda, her okulda taşıyor tabii ki. Ama, e, oyunculuk bölümünden mezun olurken, e, ana sanat dalından mezun olurken şöyle bir şey oluyor. Sen o oyunu, e, seçtiğin bir oyunu hem yönetiyorsun, hem oynuyorsun, hem hani her şeyini sen yapıyorsun. Işığını, e, yani hani ışık rejisini en azından tasarımını veya bir arkadaşından destek alıp da yapabiliyorsun ama hani genellikle her şeyi sana ait oluyor. Tüm sorumluluğuyla, e, provaları sen, e, yön-, yönetiyorsun, sen yönlendiriyorsun ve yani ilmek ilmek işliyorsun. O dört senenin emeğini en sonunda, e, gösterecek bir şeyin oluyor, fırsatın oluyor senin elinde. Ve sen o oyunu oynadıktan sonra, o yoğun sürece girip çıktıktan sonra şöyle bir, e, geleneğimiz var bizim Ankara Üniversitesi'nde. Orta Bahçe'de Dil Tarih, e, Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nin Orta Bahçesi'nde şöyle bir şey oluyor. E, oyun oynanıyor. Seyirciler orta bahçede, e, bekliyor. Oyunun sahibi, işte oyunu oynayan kişi, tezin sorumlusu, e, yukarı çıkıyor, kurula giriyor. Hocalarla bir kurul toplantısı yapılıyor. Yani sınav sonu jürisi gibi.
Hı hı.
Ve, e, onlardan değerlendirmeleri aldıktan sonra aşağıya indiğinde, orta bahçeye çıktığında, e, tüm arkadaşları ve orada kim varsa mezun diye bağırıyorlar.
Çok iyi.
<laughs> Ya, yani hani işte o zaman mezun oluyorsun bizim okulda ve o olmayınca ne bileyim hani ben dört sene boyunca, yani üç buçuk sene boyunca bunu hayal ettim. Yani oraya çıkacağım, hani yani nasıl söyleyeyim sana, e, okulun en zorlandığım süreçlerinde Ya tamam o mezunu duyacağım ya hadi devam falan gibi kendimi motive ettim. E, eminim ki birçok arkadaşım da, sınıf arkadaşlarım da, e, o anı hep hayal etti ve bekledi diye düşünüyorum. Ne bileyim hani o, o mezunu duymayınca sanki olmuyormuş gibi, hani mezun olmamışım gibi hissediyorum şu an. Ama oldum <laughs> düşününce hani, e, gerçek anlamda resmi olarak mezunum şu an.
Anladım.
E, E-Devlet öyle söylüyor en azından. İşte, e, ne diyordum? <laughs> Daha unuttum.
<chuckles> Ya aklıma bir iki soru daha geldi bu mezunlukla alakalı.
Hı.
Ee, bu yapılan...
Ha, avantajı anlatacağım bu arada.
Evet, evet unutturmayacağım, tamam.
Unutturma. Heh.
Ee, me- şimdi mezun denilmedi ama onun yerine bir şey oldu mu?
<chuckles>
Hani ha, daha derin, derin bir konu mu?
Of. <chuckles> Ya şöyle, okul olarak, hmm, ya da okul olarak değil, belki her yer böyledir bilmiyorum. Ee, sınıf olarak şöyle, e, biz bu prova süreçleri iptal edildiğinde, e, hepimiz hani, e, kendi kabuğumuza çekildik genel olarak, hani arkadaşlarımızla çok fazla, nasıl diyeyim, hani süreci konuşmadık, tartışmadık da, hani şey anlamında, hani ne yapacağız, ne yapalım, ne edelim falan gibisinden çok fazla herkes kendi yasını tutuyordu yani, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, ve hani tez döneminde yani her şey, e, sadece online derslere katılım sağlayarak, hatta ona bile katılım tabii ki motivasyon düşük olduğu için şey olabiliyor yani, hani devamsızlık haklarını kullana kullana kimisi katılmadı da yani hani.
Anladım.
Moral bozukluğu çünkü düşününce. Ee, ama onun dışında bu kısmı keselim diyormuşum.
<chuckles>
<chuckles> Ondan sonra neyse, e, sonuç olarak hani ufak bir kopukluk yaşandı. E, ama okulla şimdi ben, e, okuldayken yoga dersleri veriyordum.
Hı hı.
E, ve hani bir ufak bir, e, illegal topluluğumuz olmuştu okulda. E, ben yoga yapacağım zaman, e, arkadaşlarıma haber veriyordum alt sınıflara ya da işte üstüm, e, vardı o zamanlar, hani üst sınıflara falan haber veriyordum ve birlikte hep birlikte, e, stüdyoda yoga yapıyorduk.
Hı hı.
Yoga pratiği yapıyorduk. E, o yüzden de hani bir WhatsApp grubumuz falan oluşmuştu. Oradan biz konuşmaya devam ettik. Genel olarak okulla, e, hep iletişimde kaldık. Ve şöyle bir şey oldu. yirmi yedi Mart'ta, yirmi yedi Mart Dünya Tiyatrolar Günü'nde, e, tiyatro gününde, pardon düzeltme yapıyorum.
Evet. Evet.
<chuckles> E, şöyle ki biz oyunu tabii ki, e, premierini yapamadığımız için ağlama krizleri, <chuckles> e, gerçekten böyle cinnetler falan evde.
Oo.
Yani çok kötü oldu insan. Yani kötü oluyor. Herkes kötü oldu. Bütün hani arkadaşlarım, sınıf arkadaşlarımla konuştuğum arkadaşlarımla hani gerçekten ya hüngür hüngür ağladık şeyde, telefonda, e, FaceTime'da. Hani böyle saçma sapan birbirimize eziyet ettik. E, ama alt sınıflarımızdan şöyle bir şey geldi bize. Çok mutlu olduğumuz. Biz Aralık ayında Dengin Ceyhan'ın, e, eşliğinde bir müzikal gecesi, e, yapmıştık son sınıflar olarak.
Hı hı.
Ve, e, müzikal gecesinde, e, Dengin Hoca'nın yine bestelediği Brecht'e ait olan sözlerle, yani sözleri Brecht'e ait olan şarkıyı da biz sınıfça o şarkıyı söyledik. Cümle kuramadım. Duygulanıyorum şu an bu arada. Ellerim falan titriyor.
O!
Yani hani hiç kolay konuşmuyorum şu an.
Anladım.
Ee, çünkü şey hatırlayınca böyle bir şey oluyor insan. Elim şu an buz kesti. Ee, ne diyecektim?
Bunu yine online ortamda yaptınız değil mi?
Yok yok hayır. Biz Aralık ayında bunu gerçekten hani şey, e, müzikal gecesi düzenledik.
Ha.
Biz, e, bütün dönem boyunca, e, çalıştığımız, e, şarkıları en sonunda bir performans gecesinde, e, müzikal gecesi ad-, adı altında sergiledik.
Ta- tamam. Hı hı. Tamam.
E, ve hani sınıfça şarkı söyledik. E, en sonunda da kapanış şarkısı olarak Dengin Hoca'nın bestelediği, e, sözleri Brecht'e ait olan, e, bir şarkı söyledik ve, e, o şarkı hani, e, dünyanın ihtiyacı var değişmeye diye bir şarkı.
Evet. Hı hı.
E, çok böyle gerçekten dokunan, e, duyduğun zaman böyle tüyleri diken diken eden bir, e, şarkı kendisi. Neyse, sonuç olarak yirmi yedi Mart'a dönecek olursam şöyle bir şey yaşandı. E, bizim alt sınıflarımız o şarkıyı söylediğimiz ses kaydına, e, kendileri bize motive edici, e, cümlelerle, e, konuşmalarla, e, videolar çekmişler.
O!
Ve, e, evet, e, ikinci sınıflarımız yaptı bunu. Ve, e, o videoları hani, e, Hamlet'ti bu arada mezuniyet oyunumuz. Ondan bahsetmedim ama Hamlet oynayacaktık. Kolektif bir şekilde, ensemble, e, şeklinde oynayacaktık. Biraz daha fiziksel, e, çalıştırıyordu Kadir Hoca. Ve, e, orada hani şey var ya, Ophelia'nın elbet düzelir her şey, insan sabırlı olmalı, e, lafı, e, repliği.
Evet.
O, o tema üstünden hani böyle bizi, e, elbet hani sizi, e, uğurlayacağız işte gibisinden Hamlet'in replikleriyle bize bir video çekmişlerdi. Ay onu izledik. <laughs> Biz bir ağla <laughs> diye.
O!
Yani gerçekten inanılmaz. E, çok çok teşekkür ediyorum bu arada onlara, e, tekrardan hani dinleyen varsa. Bizim için çok anlamlıydı. Ben o gün nasıl <laughs> yaşadım bilmiyorum. Yani gerçekten e, şey anlamda diyorum bunu. O an böyle dünyanın sonu gibi hissediyorsun. Yani Allah'ım mezun olamıyorum, mezuniyet oyunumu sahnede sergileyemiyorum, arkadaşlarıma veda edemiyorum, hocalarıma edemiyorum. Hani her şey bitti gibi oluyor. Yalnızsın, yalnız hissediyorsun, evdesin, pijamalarındasın muhtemelen.
Evet.
Ee, ve hani, e, böyle bir üzücü <laughs> bir an.
Anladım.
Öyle. Ee, genel olarak soru cevaplanmıştır umarım.
Şey, e, <chuckles> ya açıkçası, Ki-, Kişisel olarak ben bile duygulandım şu an çünkü, e, bu kadar bağlı bir okul grubu ya da bölümün olması çok güzel bir şey.
<laughs>
Açıkçası ben kendi adıma konuşmam gerekirse ne önceki eğitim hayatımdaki mühendislikte ya da şu anki işletme mezuniyetimde bu kadar yoğun, e, ve yakın olduğum arkadaş grubum olmadı. Hani belki de tanıyıp tanımamanız da önemli değil.
Hı hı.
Hepinizi öyledir değil mi? Yani ikinci sınıflar size destek olmak için tanıması da gerekmiyor hani.
Yok.
Çok çok güzel bir şey bu ya.
Kesinlikle.
Gerçekten çok şanslısınız.
Evet. Ya şöyle söyleyeyim sana. Ben, e, geçen gün, e, şunu düşündüm. Geçen gün yetenek sınavlarının sonuçları açıklandı ve, e, okulu, e, kazanan, e, öğrenciler açıklandı ve hiçbirini tanımıyorum.
Hı hı.
Yani ismen de, e, fiziksel olarak zaten görmedim. Çünkü sınavlar online bir süreçle yapıldı. E, ve hani gördüm listenin açıklandığını, böyle bir kaldım. Açıklan <laughs> yani ilk günüm geldi aklıma. E, yetenek sınavlarını, e, kazandığımı öğrendiğim ilk gün geldi ve böyle, ım, ne bileyim, içim böyle bir buruldu. Ü-, üzüldüm. Çünkü neden üzüldüğümü söyleyeyim sana. Herkes adına çok sevindim. Yani kazananlar adına da çok sevindim ama, e, ben ne ara mezun oldum da yeniler girdi diye düşündüm.
Anladım.
Bunu şey olarak değil asla, kötü olarak değil de hani böyle bir, e, tüylerim diken diken oldu.
Tabii.
Yani hani, e, çok sevindim onlar adına ve, e, şu an hepsine, e, bir sıcaklık hissediyorum. Çünkü ya dediğin gibi D T C F, e, tiyatro olarak bence biz, e, güzel bir yuvaydık. Güzel bir yuvayız ve olmaya devam edeceğiz diye düşünüyorum. Yani evet, gerçekten ben de hani, e, önceki okulumda, e, daha önce, e, bu benim ikinci üniversitem olduğu için böyle bir şeyi yakalamamıştım. Çünkü on kişi <laughs> olarak sınıfça on kişi hani oyunculuk bölümü olarak, e, ve tiyatro, e, teorileri ve tiyatro tarihi ve teorileriyle dramatik yazarlıkta birleşince sınıfça yirmi kişi oluyoruz.
Hı hı.
Ve yirmi kişi bir aile olarak ve dörtle çarp bunu seksen kişi tüm bölüm, belki daha fazla, bazen daha eksik, e, değişiyor hani okulu, e, kazananlar, edenler.
Anladım.
Yani küçük bir şey oluyorsun, aile gibi oluyorsun düşününce ve, e, bu destek böyle bu zor günlerde önemli bir, e, hal kazanıyor, önemli bir, e, yere geliyor bence.
Kesinlikle.
O anlamda çok hissettiğimi söyleyebilirim ama öyle.
<chuckles>
<laughs> Daha yani yine de yalnızsın ya. Hani pandemi sürecinde şey olarak, mezuniyet olarak ne kadar destek olabilirsin ki birbirine? Yani yine yalnız mezun olduk. İşte bu üzücü bence zaten. Yani
Katılıyorum.
öyle. Mezun olduk. Bir şekilde.
O zaman sana hatırlatacağım söylediğim birkaç dakika önce.
<chuckles> Evet.
Ee, <laughs> şey, eklemek istediğin bir avantaj var mı? Bu dönemle alakalı normal şartlarda olmayan, şu anda olan ya da okulla alakalı bir şey var mı?
Evet.
Avantaj gördüğün bir şey.
Şöyle, e, bu dönemin en büyük avantajı bence, e, çoğu kişi de buna katılacaktır diye düşünüyorum. Tüm dünyadan oyunlar izleyebilme fırsatıydı bence. Dünya tiyatroları arşivlerini açtılar, oyunlarını açtılar. Yani ben inanılmaz şeyler izledim. Daha önce Almanya'da da, e, izlediğim ve gerçekten muhteşem bulduğum, e, birkaç performans vardı. Döndüğümde böyle hani kafayı yemiştim artık onlardan dolayı, hani nasıl bir oyundu o, e, gibisinden ve o, oraya nasıl erişebilirim, o noktaya nasıl gelebilirim diye çabalıyordum.
Hı hı.
Hani, e, araştırıyordum daha doğrusu. Ve çevremde kimse beni anlamıyordu.
<laughs>
<chuckles> Çünkü şey, hani aman bu da, e, gitmiş elin, e, ülkesinde bir tane oyun izlemiş de buraya gelmiş havasını atıyor falan diye düşünen bile olabilir yani. Ama, e, o arşivler açıldı ve o oyunları o insanlar izledi. Ve ne kadar, e, gerçekten hani, e, kafayı yemekte haklı olduğumu, e, anladılar. Ve hani bence tiyatro, yarının tiyatrosu çok başka yerlere gidecek bundan dolayı.
Hı hı.
E, tüm dünyanın ne yaptığını görmek hem Türk tiyatrosu için bence etkiler bırakacak hem de, e, tüm dünyada, e, bırakacağına inanıyorum. E, çünkü şeyi de gördük yani hani hep aynı, e, tekrarlanan şeyleri de gördük ve gerçekten çok çığır açmış, e, ya da hani nasıl diyeyim, e, uçlarda dolaşan oyunlar da izledik bence, performanslar da izledik. O anlamda çok faydalı olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Ee, daha önce National Theatre'ın devlet tiyatrolarıyla yaptığı anlaşma sonucu Türkiye'ye Tiyatro Sineması adında National Theatre oyunları gelmişti.
Hı hı. Evet.
Şu anda da CerModern'de devam ediyor. İzlediğim oyunlar beni gerçekten etkilemişti ve şöyle, yani Türk tiyatrosunu kötülemek amaçlı söylemiyorum ama çok ciddi bir fark var.
Yo, yo.
Bu ciddi fark maddi açıdan olan olanakların da etkisiyle olabilir ama oyunculuk yönünden de çok çok yukarıda insanlar var ve benim kendi açımdan, e, izlediğim National Theatre beni çok etkilemişti.
Tabii.
Amadeus oyununu izlemiştim. İnanılmazdı benim için.
Hı hı.
Yani ben o sahnede o oyunu izleyip etkilenmemeyi aklımın ucundan bile geçiremem ki bir, e, ekrana yansıtılmış görselden bile çok etkilendiğimi düşünürsek.
<chuckles> Hı hı.
Ya inanılmaz şeyler var gerçekten ve insana farklı kapılar açıyor kesinlikle.
Evet.
Çünkü tiyatrodaki zenginlik var elbette ama uluslararası bu şekildeki kötü günler belki de buna bir fırsat sundu ve birçok tiyatro arşivini açtı ve bu çok iyi bir şeydi. Tabii biz seyirci olarak, ben kendi adıma seyirci olarak beslenmemle senin beslenmen çok farklı.
Eee, çünkü sen baktığında attığı adımı falan ya en ince detayına kadar düşünüyorsun değil mi?
Ve şöyle, eee, iki açıdan izleyebiliyorum. Bazen, eee, çok ince detayına kadar izlediğimde bazı, eee, anların keyfini çıkartmayı unutuyorum.
Anladım.
Eee, o yüzden, hani, önce bir keyfini çıkararak eğer çok beğendiğim yerler varsa ki oluyor, <chuckles> olmaması, hani, çok nadir oldu bu süreçte.
<chuckles> Evet.
Eee, geriye dönüp dönüp izliyorum. Eğer, hani, süre kısıtlaması yoksa çünkü bazıları da, eee, süre kısıtlamasıyla açtılar bazı tiyatrolar. Sadece on iki saat ya da, işte, beş saat kadar açan da oldu mesela.
Evet.
O yüzden, hani, eee, vaktim olursa hemen bir daha dönüp baktığım yerler oluyor. Yani izlemekten asla bıkmayacağım oyunlar, eee, ve oyuncular oldu şu an. Hani, bayağı, eee, hayranı olduğum insanlar var.
Anladım, çok güzel.
Sadece, eee, video üstünden etkilendiğim, düşünemiyorum canlısını.
<chuckles> Kesinlikle ben de aynı.
<chuckles>
Şimdi birazcık geriye döneceğim. Şimdi mezuniyetini konuştuk ve duygusal bir andı. Şimdi yeni gelen kişilere bir tavsiyen olur mu? Onu sormak istiyorum. Yani yeni gelenler bu pandemi sürecini sen yaşadığın için bildiğin şeyleri de düşünerek şu anda tiyatro bölümüne başlayan bir kişiye ne tavsiye ederdin?
Hı hı. Öncelikle bu pandemi sürecinde, eee, tüm zorluklara, işte, eee, sınav değişikliklerine rağmen, eee, bu sürece dâhil olan, işte, sınavlara girip çabalayan ve efor sarf eden herkesin eline sağlık demek isterim. Eee, kazanan ve, eee, kazanamayan herkesin. Eee, çok büyük bir, ımm, nasıl diyeyim, adanma olduğunu düşünüyorum bunun. Eee, zor bir süreç çünkü online üzerinden tiyatro sınavlarına girmek. Eee, kimi okulda böyle oldu, kimisinin sadece ilk aşaması, eee, kimisinin de, eee, tüm aşamaları online oldu. Ve, eee, bu onlar için, eee, belki bir ön izleme gibi oldu. Okulun, eee, online olarak başlayacak olması, eee, ile ilgili böyle, belki hani, eee, bazı kaygıları olabilir. Ama, emm, şunu söylemek isterim. Gerçekten tüm zorluklar, tüm ger- <chuckles> konuşamadım. Yine duygulandım. Ya şöyle, ya gerçekten yaşayacakları ve yaşadıkları tüm zorluklar geçecek. Eee, buna eminim çünkü ben de okula girdiğimde on beş Temmuz yaşanmıştı ve, eee, yetenek sınavları on beş Temmuz, ııı, zamanına denk gelmişti ve ertelenmişti.
Evet.
Bir hafta kadar bir, eee, ertelenme yaşamıştık.
Hı hı.
Eee, ve daha sonrasında okula girdiğimizde hani ülke çapında bir belirsizlik vardı. Eee, yani bir de düşünün tiyatronun halini, yani hani, e, tiyatro Türkiye'de ne durumda olur, ne durumda olacak? Hala şu an günümüzde de pandemi sürecinde de öngöremiyorken o zaman da hani belirsizdi. E, ve ben hani, e, ya da birçok kişi bu, e, mesleği seçerken belli bir belirsizliği kabul ediyoruz az çok. Yani kabul etmek değil de göze almak gibi.
Ya da cesaret etmek, evet.
Hani. He, <chuckles> Evet, yani hani.
Ben de aynı şekilde on beş Temmuz sonrasında T E D Üniversitesi'ne başlamıştım.
Hı hı.
O, o dönem açıkçası herkes, ya herkes demeyeyim, açıkçası öğrenciler olarak bizler belki, e, ideallerimizle bir tercih yapabiliyoruz ama çevre, çevre baskısı olabiliyor.
Hı hı.
Bu noktada belki de on beş Temmuz'dan daha büyük sıkıntı çeken tiyatrolar için tiyatro bölümünü tercih etmek çok ciddi bir adım bence ve bu noktada sana katılıyorum ve bu süreci yaşamış biri olarak onlara destek olmam ve yani bu süreçlerden biz de geçtik demen oldukça, oldukça önemli.
Evet. Kesinlikle. Hı hı.
Bence şu an tiyatroya başlayan biri de çok ciddi bir öngörüyle başlamıştır ve kendine güvendiği, inandığı ve aşamalardan geçerek de olduğu için ben biraz daha saygım artıyor tiyatroya.
Yani Tabii.
Çünkü sadece bir sınav değil, birkaç sınavdan geçiliyor.
Hı hı.
Yüz yüze sınavlar ya da online sınavlar fark etmeksizin. Çok inanılmaz bir şey.
Hı hı. Yani şöyle, e, kesinlikle biz bu süreçlerden geçtik, e, şey olarak söylemiyorum bunu, yanlış anlaşılmasın. Yani hani biz de geçtik bu yollardan gibi değil. O zaman da zor bir süreçti. O zaman da bilinmedik bir şeydi. En azından benim jen-, e, jenerasyonum için söylüyorum bunu.
Hı hı.
E, ve e, daha sonrasında biz D T C F Tiyatro olarak şöyle bir şey yaşadık. Hocalarımız ihraç edildi ve, e, Şubat ayında, benim okula girdiğim ilk senenin, e, Şubat ayında sömestr tatilindeyken şu şekilde haberler çıktı. Okul işte D T C F Tiyatro fiilen kapatıldı gibisinden.
Evet.
E, ve ben <chuckles> hiçbir şey bilmeyen bir masum, e, öğrenci tiyatro, e, sanatçısı adayı olarak, e, bu haberleri gördüğümde dünya yine başıma yıkıldı. Yani okul okurken benim sürekli dünya başıma yıkıldı. <chuckles> Yani ve sınıf arkadaşlarımın, dönem arkadaşlarımın da acayip bir, e, şeye girdik yine. Hani ne olacak, e, okul kapanacak mı, dersler ne olacak, işte bitecek mi, ne yapacağım, ben şimdi okulu bıraktım. <chuckles> Bir de onun şeyi var, hani, e, kişisel olarak öyle bir kaygım var. Annem hani ne yapacak beni falan. E, o yüzden öyle bir süreçten de geçtik ve, e, yüreğimiz ağzımızda dolaştık ama o günler de geride kaldı.
Hı hı.
Ve hani demek istediğim şu, ilerlemek istediğimiz her yolda, hele ki sanat yolunda karşımıza her zaman bir takım zorluklar veya engeller çıkabilir. Muhtemelen de çıkacaktır. Ama bilelim ki yani hani o zorluklar karşımıza çıkıyorsa bunları aşabilecek gücümüz olduğu için çıkıyor. Ve eğer yeterli motivasyonu, e, ve tiyatroya duyduğumuz sevgiyi besleyebilirsek bu zorlukların altından güçlü bir şekilde kalkabileceğimize inanıyorum. Bunu yeni öğrenciler için de düşünüyorum. Şu an halihazırda okuyan bütün bölümdaşlarım, bütün tiyatro sanatçısı adayları olarak onları adına da düşünüyorum. Çünkü Onlar da zor bir süreçten geçecekler. Belki ikinci sınıfta, belki üçüncü sınıftalar veya belki daha yeni girmişlerdi ve hevesleri kursağında kalanlar oldu.
Hı hı.
Yani daha doyamadılar çünkü. Ee, ama lütfen, e, metin olun. <laughs> Gerçekten, e, dirençli olun ve, e, bunların da sona ereceğini bilin. Çünkü tiyatro çok zor zamanlardan gelmiş, geçmiş bir, e, sanat dalı, e, bir alan ve, e, ondan dolayı daha nicelerini görse de ona komaz diyorum.
Evet.
<laughs> Yani, hani.
Ya savaş dönemlerinde bile tiyatro yapılmış yani.
Evet, kilise, e, tiyatroları kapat, kapattığı dönemler, Orta Çağ dönemi gibi, e, süreçlerden geçmiş tiyatro, e, ve yaşamış bir şekilde.
İnanılmaz şeyler var.
İnsan var olduğu sürece, e, mutlaka yaşayacak. Buna inanıyorum.
Ben de inanıyorum.
<chuckles> Ben inanıyorum diye yaşar. <chuckles> Kesin. <chuckles>
<chuckles>